KYANİ hileli bir piramit sistem midir? Çok katlı pazarlama yapan bir firmanın yapısının piramit sistem olup olmadığı tüm dünyada tartışılan bir konudur. Yıllardır bu konu üzerinde çalışan uzmanlar bazı kriterler oluşturmuşlardır. Kyani'nin yapısını bu kriterlere göre incelemeden önce çok önemli bir noktayı hatırlatmak isteriz. Günümüzde Amerika ve Avrupa piramit sistemler konusunda çok hassastır ve kanunlarında bu konularla ilgili ağır yaptırımlara yer vererek network marketing firmalarını ve dolayısıyla sektörü regüle etmektedir. Uygulanan ciddi denetimlerle piramit sistem yapısına sahip firmalar sektörden elimine edilmekte ve sektör mümkün olduğu kadar temiz tutulmaya çalışılmaktadır. KYANİ hem Amerika'da hem de Avrupa'da bu denetimlerden başarıyla geçmiş ve sonunda da ilgili ülkelerde bulunan yetkili kurumlardan her türlü resmi izinlerini almıştır. Bugün herhangi bir ülkede piramit sistemdir şeklinde değerlendirilmesi ancak kötü niyetli ve taraflı bir bakış açısıyla oluşabilir. Kaldı ki Dünya Doğrudan Satış Derneği'ni yıllar önce kuran ve yıllarca başkanlığını yapan Michael Breashears, KYANİ kurulduğundan bu yana Kyani'nin başında CEO olarak görev yapmaktadır. Yıllarca, yüzlerce firmayı piramit düzen mi diye denetleyen kişinin bir piramit düzen kurması ne kadar mantıklıdır? Piramit sistem kriterleri nelerdir? 1. Alt seviyedeki kişiler asla üst seviyelerdeki kişilerden daha fazla para kazanamazlar. Dünyada bazı pazarlama sistemleri para dağıtımı yaparken adaletli olmak yerine parayı üst seviyelerdeki belli kişilere yollar. Bu tarz firmalarda her zaman üst seviyelerdeki kişiler para kazanır. Kyani'de ise herkesin kurduğu hatlardaki ciroya ve bu ciroların oranına bakılarak kazançlar oluşur. Bu yüzden işe aylarca sonra giren kişiler önce gelen kişilerden çok daha fazla para kazanabilirler. 2. Piramit düzen yapılar adaletsiz oldukları kadar altta kalan distribütörlerin gelirlerinin son derece düşük olması ile göze batarlar. Kyani'yi bu konuda incelemeye başladığımızda en temel fark, farklı gelir kapılarının gelirin adaletli dağılmasını sağlamasıdır. Gelir dağılımının çeşitliliği insanlara iyi oldukları konuya yoğunlaşabilme ve o konudan gelir inşa etme hakkını da veriyor. KYANİ, iş ortaklarına dağıttığı paranın %55'ini ise ilk 3 kariyerdeki kişilere, yani işe yeni başlayan kişilere dağıtıyor. Bu sayede işe yeni başlayan kişiler hızla tatminkar gelirler elde edebiliyorlar. Piramit sistemlerde gelirler, işe yeni giren distribütörlerin ödedikleri giriş ücretlerinden oluşur. Genelde bu tarz firmalara sadece bir kez işe başlarken para ödenir. Kyani'de sistemin ürün tüketimi üzerinde yürüdüğü son derece nettir. KYANİ distribütörlerinin defalarca kez ürün alımı yaptıkları raporlarda da çok açıkça görülmektedir. Son yıllarda yapılan ticaretin %72'si tüketim ve satış amaçlı şirketten alınmış ürünlerden oluşmaktadır. KYANİ ile çalışan iş ortakları ve müşterilere baktığımızda birçok kişinin defalarca kez Kyani'den ürün aldığını bu kişilere kesilen faturalardan tespit etmek mümkündür. Sonuç olarak KYANİ kişilerin düzenli tüketim yaptığı bir ürün gamına sahiptir.
4. Piramit sistemde çalışan firmalarda yeni üye girişi olmazsa sistem çöker ve kimse para kazanamaz. KYANİ'nin piyasada benzeri olmayan ürünleri işin en önemli dinamosudur. Ürünleri düzenli kullanan müşteriler son derece memnun oldukları için sürekli ürün almaktadırlar. Bugün itibariyle 5000'den fazla aile Kyani'ye otoship talimatı vermiş ve düzenli olarak ürün tüketmektedir. Her gün Kyani'de otomatik ürün alımı yapan tüketici sayısı artmaktadır. Sonuç olarak KYANİ bugün yeni distribütör alımını durdursa dahi düzenli tüketimler, düzensiz tüketimler ve yeni bulunacak müşteriler sayesinde cirosunu koruyabilir ve KYANİ bünyesinde çalışan distribütörler gelir elde etmeye devam edebilirler. Tüm bu kriterleri teknik olarak analiz ettiğimizde 60'ın üzerinde ülkede hukuka uygun çalışan ve ilgili devletlerin gerekli mercilerinden tüm izinlere sahip olan Kyani'nin piramit sistem olması mümkün değildir. KYANİ tüm dünya çapında yayılan bir tüketim ağıdır. Coca-Cola ya da benzer firmalardan hiçbir farkı yoktur.